Herkese merhabalar değerli okuyucularımız. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü gündemimizde Kahramanmaraşspor ve Kahramanmaraş İstiklalspor'un lige katılmama talebiyle ilgili TFF'nin verdiği yanıt şöyleydi. Kahramanmaraşspor ve Kahramanmaraş İstiklalspor hakları saklı kalmak üzere 2024-2025 sezonunda tekrar 3. Lig'de mücadele edecek. Biliyorsunuz tesisimiz yıkılmıştı. Sahalarda çadırlarımız var, henüz kalkmadı. Zaten profesyonel maç oynayacak bir stadyumumuz yoktu. Depremden sonra da 13 Şubat stadyumu yıkılmıştı. Bu taleplerin doğrultusunda Kahramanmaraş'ta profesyonel takımların mücadele edemeyeceği TFF'ye bildirildi. TFF'de bugünkü yapılan fikstür çekiminde Kahramanmaraş ve İstiklalspor'la Kahramanmaraşspor'un lige alınmadığını açıkladı. Kahramanmaraşspor ve Kahramanmaraş İstiklalspor 2024-2025 sezonunda 3. Lig'de mücadele etmeye devam edecek. Bir yıl gibi bir süremiz var. Bu süre içerisinde Kahramanmaraş'ta hem tesislerin yapılması hem de profesyonel maçlar oynanabileceği bir futbol sahasına kavuşması için güzel bir zaman. En yakın zamanda inşaatların başlaması ve tesislerin kazanılması dileğiyle diyoruz. Bu iki takımımızın ligden çekilmesi sizce nasıl oldu? Bunu da yorum kısmına belirtmenizi istiyorum.